Evelem yekfi. <clears throat> Yeterli değil mi? Bu soruyu ben sormuyorum, Allah soruyor. Evelem yekfi bi rabbike. Rabbin yeterli değil midir? Allah yeterli değil mi diyor. Ennehu ala külli şeyin şehid. Her şeye şahit olarak Allah senin Rabbin yeterli değil mi diyor. Bu soruyu soruyor bize. Şehit kelimesi burada <clears throat> şahit olmak, görmek demek. Şehit kelimesinin bir manasını daha anlatmıştım size hatırlarsanız. Şehit, problemi çözmek demek, delil demek. Bir şeyi ispat etmek demek. Bir şeyi ispatlamakta Allah'ın yeterli değil mi senin diyor. Bak bak bak, bir konuyu ispatlamakta senin Rabbin yeterli değil mi? Şimdi burada <clears throat> arkadaşlar, dinden sapmaların en büyük nedenlerinden biri, Kur'an hakkında yeterli bilgisi olmayan insanlar Allah'ı yeterli görmüyorlar. Din koyma konusunda Allah'ı yeterli görmüyorlar. Ve ne yapıyorlar bu sefer biliyor musunuz? Bunlar din adamı da olabilir. Başka bir din koyuyor. Başka fetva veriyor. Allah'ı yeterli görmüyor. Bu soruyu başka bir yerde daha soruyor Allah. Bak şimdi ben o ayet hatırıma geldi. Dedi ki ben buradayım ha, saçmalamazsın, ha saçmalarsın dedi bana Bayraktar Hoca. Bu ayeti deşifre edeceksin neyle? Ankebut suresindeki bir ayetle. Ayet şöyle. Evelem yekfihim enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim. Ya Muhammed, sana indirdiğim ve onlara okunan bu Kur'an yetmedi mi onlara diyor. Bak bak şimdi başka yerde din adamının anlamı ne diyor? Peygambere söylüyor bunu. Şimdi biz ne yaptık? İslam dininin dışında bir din koyduk. Ya din adamları koyduk biz bunu şimdi yani. Biz yani yeni bir din uydurduk ya. Ben söylemiyorum bunu. Allah-u Teala söylüyor. Bak aha sahabe ayeti söyleyeyim, göstereyim size bak işte burada. Bak. Bak. Evelem yekfihim. Kifayet etmiyor mu? Yetmiyor mu? Yetmedi mi? Enna enzelna aleyke. Sana indirdiğim el kitap, kitap. Sana indirdiğim şu kitap ya Muhammed yetmedi mi onlara? Yutla aleyhim. Onlara okunuyor. Onlara senin okuduğun şu Kur'an yetmedi mi de başka bir din arıyorlar, başka bir fetva arıyorlar.
Anladınız mı şimdi biz ne yapmak istediğimiz? Biz bu ayetleri gündeme getiriyoruz. Bayraktar Hoca bu ayetleri gündeme getirdiği için Kur'an'dan ayrılmıyorum burada. Anladınız mı şimdi? Ben söylemiyorum bunu. Allah söylüyor. Hazreti Peygamber'e söylüyor onu. Bunu derken ne kastediyor biliyor musun? Bu ayeti niye burada gönderdi Allah? Onu da başka bir ayetle çözeceğiz. O da Yunus suresinde. E öyle söylüyor. Şimdi ben kafamda nasıl söyleyeyim onu? Oradaki ayet bakalım ne diyecek şimdi bak. Gelmişler peygamberimize kafirler şöyle demişler. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin. Allah bunu anlatıyor bize. Peygamberimize gelmişler. Kafirler bir şey istiyorlar ondan. Peygamberimizden. Onu bize Allah anlatıyor bunu. O meseleyi çözüyor burada. Peygamberimize diyor ki ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin. Bizim ayetlerimiz o kafirlere okunduğu zaman gâlellezîne, o kimseler dedi la yercûne ligâena, bana kavuşmayı ümit etmeyen, bana kavuşmaya inanmayan, ahirette dirilip de Allah'ın huzuruna çıkacağına, ahirete iman etmeyen insanlar dediler. Kur'an okununca. Kur'an. İ'ti bi Kur'anin gayri hâzâ. Peygamberimize derler ki ya bu Kur'an'dan başka bir Kur'an getir bize ya. Bu bize uymuyor bu. Bu Kur'an bizim hayatımıza uymuyor. Biz zina edeceğiz, faiz edeceğiz, şunu yapacağız. Bunlara cevaz veren bir kitap getirsene bize. Demişler. Bu Kur'an'dan başka bir kitap getir bize. Ev beddilhu. Ya şu Kur'an'ı değiştir ya. Şimdi böyle söylemişler de bunu söylüyor bak şimdi bu ayetler, bunlar ikiz kardeşleri bunlar şimdi. Bak üç tane ayet getirdim karşınıza şimdi. Ayetlerin ayetin tefsirini yapıyorum ha. Demeyin Bayraktar Hoca saçmalıyor kafadan. Ya değiştir onu ya da bu Kur'an'dan başka bir Kur'an getir. Şimdi böyle konuşurken Peygamberimize kafirler, Allah bu ayeti göndermiş ve şöyle de onlara de dedi Peygamberimize Allah. Kul de onlara ya Muhammed. Ma yekûnü li en übeddilehu min tilgâi nefsi. Kendi kendime ben o Kur'an'ı değiştirme yetkisine sahip değilim. De onlara. O Kur'an'ı ben kendi tarafımdan, kendi kudretimle, kendi elimle asla değiştiremem de onlara. Ve şöyle de onlara, o yetmedi. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye.
De onlara ki ben sadece bana Allah'ın vahyettiği kitaba uyarım de onlara ya Muhammed. Sen de o Kur'an'a tabi olacaksın. Onlar da ona tabi olacak. Şimdi biz kime tabi oluyoruz? Soruyorum size. İtikatta mezhebiniz nedir? Maturidiye. Amelde mezhebiniz nedir? İmam-ı Azam. Kur'an nerede kaldı? Maturidi'yi, İmam-ı Azam'ı Kur'an'ın önüne geçiren bir Müslümanları Allah çarpar yerden yere çarpıyor işte. Ha, kafalarımızı duvara vuruyor, anlamaya konu biz şimdi. Maturidi'yi tanrılaştırdık ya. Sen ki, Maturidi'ye büyük alim. Dünyanın en büyük alimlerinden biri. İmam-ı Azam dünyanın en büyük alimlerinden biri. Ama benim Allah'ım değil, ben ona tabi. Ben, ben itikatta Kur'an'a uyarım. Allah ne dediyse ona uyarım ben. Benim peygamberim bile böyle Allah diyor ona. Ben sadece bana vahyolunan kitaba uyarım. Hani peygamberin sünnetine uyacaksın? E peygamber oraya uyuyor. Sen de oraya uyacaksın. O Kur'an'a uyacaksın. Tabi işi görüyor musun şimdi Müslümanlar nasıl nasıl bu dini mahvettik, anlıyor musun sen şimdi bunu? Bize okullarda hep böyle öğrettiler ha. Ramazan neredesin? Hani? Hani Ramazan? Ha? Nasıl okudunuz? Öyle demediler mi? İtikatta mezhebi nedir? İmam Maturidi. Ameliyata mezhebi nedir? İmam-ı Azam. Ula ameli kim koyar? Allah. İtikadı kim koyar? Allah. Ula niye demiyorsun ki? Ben Kur'an'a uyarım. İtikatta da Kur'an'a uyarım. Amelde de Kur'an'a uyarım. Sen bunu niye demiyorsun? Bak şimdi burada işi görüyor musun şimdi? İnni ehâfu in asaytu rabbi azâbe yevmin azim. Böyle de onlara bir daha üçüncü konuşuğu söylüyor Allah. Hazreti Peygamber'e o kafirler gelip de bu Kur'an'ı değiştir veya yeni bir Kur'an getir, başka bir Kur'an getir dedikleri zaman üçüncü söylevine bak. De ki inni ehâfu, ben korkarım. İn asaytu rabbi, Rabbime asi olmaktan korkarım de onlara. Azabe yevmin azim. Ve o korkunç azap gününden de korkarım de. Bak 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 Hazreti Muhammed'e söylüyor bunu. Yani, yani Kur'an'a tabi olmayıp da başka şeylere tabi olanlar Allah'ın büyük azabına çarpılacağı, Allah'a isyan ettiğini söylüyor ayet. Bu Müslümanlar, bu din adamları Müslümanları isyan ettiriyorlar Allah'a, farkında değiller ya. Bunları öğretmeye getiriyoruz. Yani, yani şu, ben bana vahyolunan Kur'an'a uymazsam, ben Allah'ıma asi olurum ve sonra korkunç azaba uğrarım diyor. Peygamberimiz söylüyor bunu. Ha, demek ki arkadaşlar, şu Kur'an-ı Kerim insanlara din olarak yeterlidir.
Din olarak bu Kur'an-ı Kerim yeterlidir. Peygamberimiz bunu tatbik etmiştir. Diğer alimler de bunun kültürünü yapmıştır, yorumunu yapmıştır. Biz hepsine saygımız var. Kimsenin aleyhine değiliz ama bu böyle konuşanların aleyhineyiz biz. O insanları tanrılaştıran insanların aleyhine konuşuyoruz biz. Ah. Şimdi bakınız bu ayetleri lütfen Allah aşkına bir gün bir televizyonda oturacaksın bunu konuşacaksın kardeşim. Olmuyor ki böyle on kişiye yirmi kişiye olmuyor bu yani. Buna Türkiye'nin İslam aleminin ihtiyaçları var bu ayet-i kerimeye. Bu namazdan da üstündür bu. Haçtan da üstündür bunlar. Çünkü bunlar dinle alakalı bir konudur. Ya dinden çıkarsın ya dinde olursun. Dinden çıkmışsın namaz kılmışsın. Ne anlamı var? Ne anlamı var dinden çıktıktan sonra namaz kılmanın? İşte burada bakınız burada niçin Allahu Teala Ankebut suresinde Allahu Teala peygamberimize sordu. Ya Muhammed sana indirdiğim ve onlara okunan bu Kur'an-ı Kerim yeterli de olmadı mı onlara? Yeterli değiller mi de başka bir yerde din arıyorlar dediğini niçin söylediğini burada anlattık. Çünkü kafirler dediler ona ki Kur'an'ı değiştir. Başka bir Kur'an getir. Dedikleri zaman o zaman dedi ki Allah ben yeterli değil miyim yani? Dini koymada beni yeterli görmüyor musunuz yani? Yani benim bilgim yetersiz. Başka birinin bilgisini arıyorsun din olarak. Olacak iş mi bu ya? Olacak iş mi bu ya? İşte arkadaşlar bu üç tane ayeti mahşerde konuşacağım. Ben söylediğime dair. Burada Kiramen Katib'in yazdı. Yunus suresini, Ankebut suresini, Fussilet suresindeki Ya Rabbi ayetleri ben bunları anlatın bize. Ben anlatın. Şahit ol Ya Rabbi. Ha, öyle yobaz adamların peşine gitmeyeceksiniz. Lüzumsuz adamlara fetva sormayın. Kur'an'ı bilmeyen adamlara fetva sormayın, sorumlu olursunuz. Anlaşıldı mı? Şimdi burada da Allahu Teala diyor ki evelem yekfi bi rabbike ennehu ala kulli şeyin şehid. Yani öğretim konusunda, delil konusunda senin Rabbin yeterli delmedi mi onlara ya? O Hristiyan filozoflarından Agustin var. Agustin hem papazdır, meşhur papazlardan aziz olarak kabul edilir. Hem de şeydir, bir soru sormuşlar ona. Felsefede talebeleri bir soru sormuşlar. Felsefe kitabında geçer o. Ha bu şimdi felsefe kitaplarında yok da. Demişler ona ki, şimdi bu yıldızları görüyoruz. Gece vakti görüyoruz. Ama deniyor ki bize hala ışığı gelmemiş yıldızlar var. E bunun varlığını nereden bileceğiz? Biz ona inanmayız. Görmediğimiz şeye nasıl inanalım şimdi yani? Yok efendim şu kadar senedir, şu kadar yıl senedir ışıkları bize gelmemiş yıldızlar varmış. Ben ne bileyim vardı. Nereden? Demişler ona.
O Hristiyan filozof tam İslami bir cevap vermiş. Hristiyan ama din adamı ya. Efendim ama tam cevap veriyor. Biz göremiyoruz, idrak edemiyoruz ama diyor, Allah'ın onu idrak etmesi onun varlığının en büyük delilidir. Bak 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 cevaba bak şimdi. Büyük cevap. Aynı bu ayeti konuşuyor adam. Felsefe ha bu Augustin meşhur. Meşhur Augustin var felsefede. Çok severim onu bu açıdan. Çünkü bu, müthiş bir cevap bu. Bunu Kur'an-ı Kerim'de buldum sonra. Adam öyle bir laf etmiş ki orada Kur'an-ı Kerim'e uygun düşmüş adam. Allah'ın onu bilmesi, idrak etmesi, şahit olması yeterlidir dedi. Sen illa da sen bildin diye var olacak, göremezsen, bilmezsen var olmayacak manası mı gelir? Böyle şey olmaz dedi. Allah'ın bilmesi yeterli dedi. İşte burada Allah'ın bilmesi yeterli değil mi? Ve bu ayeti burada bitirdik. Biraz kaç dakika oldu? Hemen hemen on beş dakika falan oldu. Şimdi Ankebut suresindeki o ayet, o Yunus suresindeki o ayet sizin parolanız olacak. Sizin değil sadece, benim de yani herkes. Herkesin parolası olacak. Namazdan üstündür onlar. Bak söylüyorum size. Orada çünkü iman konusu var. Allah'ı yeterli görüyor musun, görmüyor musun? Bu Kur'an'ı yeterli görüyor musun, görmüyor musun? Burada iman meselesi var. Dinden çıkarsın burada. Peygamber ne dedi bak? Eğer ben böyle yapmazsam Rabbime asi olurum. Asi, asi. Peygamber kendini asi ilan ediyor. Eğer böyle yapmazsam da böyle yaparsam asi olurum Allah'ıma. Ve bana korkunç azap verir, azabın azim verir bana diyor. Ben, ben bunu yapamam, böyle bir şey olamaz. Ben bana vahyoluna uyarım. Peygamber bile bundan ayrılamaz. Mümkün değil, kendi fikrini katamaz. Onun için burada bu ayeti bitiriyoruz arkadaşlar.